Eğitim Pusulası'ndan herkese merhabalar. Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı ile ilgili konuşacağız. Yayınımızda program başkanı öğretim görevlisi Filiz Aslan var. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Beykent Üniversitesi özelinde merhabalar hocam. E, programı sizden detaylıca dinlemek istiyoruz ama değerli izleyenlerimiz için öncelikle kendinizi tanıtmanızı rica edelim.
Tabii ki. Ben İlk ve Acil Yardım Programı'nda yer alıyorum. Program başkanıyım. Ee, Filiz Aslan, siz de söylediğiniz gibi.
Hocam, İlk ve Acil Yardım Programı'nın amacı ve tanımı nedir diye sorsak size.
Tabii ki, e, özetleyeyim ben. Öncelikle e, amaç ve tanımından bahsedecek olursak, hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinde hasta ve yaralılara profesyonelce temel ve ileri yaşam desteği verebilen, hasta ve yaralıların esas tedavisi yapılıncaya kadar geçen süre içerisinde yaşam kurtarıcı ve sakat kalmayı önleyici tıbbi müdahaleleri yapabilen, her türlü sistem e, travmasını tanıyıp, uygun acil yaklaşımı planlayıp uygulayabilen, İlk müdahaleleri yapılmış hasta ya da yaralıların ambulansla güvenli bir şekilde hastanelere ulaşmasını sağlayan yardımcı sağlık personelini yetiştirmektir bizim amacımız. E, bu bölümden mezun olduklarında zaten yetiştiklerinde e, oksijen desteğine ihtiyaç duyan hastalarda oksijen desteği sağlayabiliyorlar, e, acil doğum eylemine katılabilirler, e, uygun hasta taşıma tekniklerine hakim bir şekilde hasta taşıma tekniklerine uygun hastaları taşıyabilme, e, bunun dışında triyaj uygulamalarında yer alma gibi uygulamalarda da hakim oluyorlar.
Evet, iyilik odaklı programlardan biri bence. Her zaman böyle söylüyorum.
Evet.
Ee, peki hocam, ders yapısı ve içerikleri nasıl oluyor e, acil yardım bölümünün?
Tabii ki bahsedelim. E, ders içeriklerimiz derslere göre tabii ki değişiklik gösteriyor. Teorik e, olan derslerimiz ve uygulama artı teorik olarak işlediğimiz dersler var. Bu derslerden bahsedecek olup örnek verecek olursam, e, uygulamalı olarak genelde daha çok böyle alanda e, ilk ve acil yardım ilgilendiren dersler söz konusu oluyor. Bunlar da örneklendirelim. İşte acil yardım kurtarma çalışmaları gibi, e, acil hasta bakımı, ambulans servis eğitimi, acil sağlık hizmetleri derslerini daha çok uygulamalı olarak alıyorlar. Bunun dışında da tabii ki temel öğrenmeleri gereken e, teorik dersler var. İşte insan anatomisi ve fizyolojisi gibi dersler, tıbbi etik ve deontoloji, farmakoloji, e, tıbbi terminoloji gibi dersler de genelde e, bizim teorik olarak verdiğimiz dersler arasında. Bunun dışında da sağlık iletişimi, sağlık hukuku gibi öğrencilerde önemli gördüğümüz ve gerçekten iletişimleri ve haklarını bilmeleri için vermiş olduğumuz seçmeli derslerimiz var.
Evet, geniş yelpazede aslında okurlarken kendilerini geliştirebilecekleri pek çok ders var.
Tabii ki. Evet.
Peki Beykent Üniversitesi özelinde bu, bu programı tercih edecek öğrenciler ne gibi ayrıcalıklar yaşayacaklar hocam?
Ne gibi ayrıcalıklar yaşayacaklar? Zaten e, güçlü, donanımlı bir akademik kadromuz var, donanımlı laboratuvarlarımız var, e, donanımlı bir hastaneye sahibiz. E, bu kapsamda öğrenciler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hem laboratuvarlarımızın hem böyle bir hastaneye sahip oluyor olmamızın.
Evet, eğitim olanaklarıyla gerçekten uygulamada da bir şeyler yapıyor olmaları kendilerini çok geliştirmelerini sağlayacak hocam.
Evet.
Peki ilk ve acil yardım programını tercih edecek veya hali hazırda okuyan öğrencilerimiz için son olarak tavsiyelerinizi rica edelim sizden ve eklemek istediklerinizi de alalım hocam.
Tabii ki e, genelde yani bu bölümü tercih edecek öğrencilerde işte aktif, pratik, e, soğukkanlı, psikolojik ve fizyolojik olarak bu mesleğin sorumluluklarını, yükünü e, alabileceğini düşünen herkesin bu bölümü tercih etmesini tabii ki tavsiye ediyoruz. Beykent Üniversitesi olarak da dediğim gibi yine az önce e, donanımlı bir laboratuvar ve hastanemizin olması da tabii ki Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü tercih etmeleri için e, bizim onlara tavsiyemiz olabilir.
Evet, en büyük avantajlarla bir arada eğitim alacaklar. Çok teşekkür ederiz hocam sizden. E, detaylıca ilk ve acil yardım programı ile ilgili bilgi aldık.
Rica ederim.
Şimdiden yeni dönem hayırlı olsun diyelim. Tercih edecek öğrencilere de başarılar dileyelim.
Evet.
Size de tekrar teşekkür edelim.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim ben de.
Yayınımızda Beykent Üniversitesi Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı ile ilgili detaylıca konuştuk. Program Başkanı Öğretim Görevlisi Filiz Aslan bize programı daha yakından anlattı, tanıttı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz ve bu programı tercih edecek öğrencilere şimdiden başarılar diliyoruz. Yeniden karşınızda olmak üzere yayınımızın sonuna geldik. Hoşçakalın.